Herkese merhaba arkadaşlar. Size bu defa Sıla araştırmalarından Sıla Türkoğlu'nun Kanal 7 dizilerinde oynadığı rollerden ve şimdi Kızılcık Şerbeti dizisinde çok önemli bir görüntüleri getirdim. Kızılcık Şerbeti'nde oynadığı küçük kızımız Cemre ile ve bir zamanlar oynadığı mükemmel bir dizide çocuk oyun arkadaşlarıyla diziden kendi anneliğini bile artık ilgi gösteren ikinci bir oyuncu tanımıyorum diyebilirim arkadaşlar. Evet, Sıla Türkoğlu oynadığı küçük arkadaşlarıyla o kadar güzel ilgi gösteriyor ki çocuk diziden bile söyleyebilirim ki ayrılmak istemiyor.